Yapıyorlar bazı evliyalar, soldaki olan meleket boşta kalıyor. Günah yazacak bir durumda kalmıyor. Çünkü günah yapmıyorlar ya. Allah'ın izniyle, çünkü onlar da Allah'ın rızasına çok haristırlar. Allahu Zülcelal'ın rızasına kazanmak için aşıktırlar. Öyle olduğu için de Allah onların kalplerine bakıyor. Günah yaptırmıyor Allahu Zülcelal. Şayet bir sefer mağlup olursa hemen tövbe ediyorlar. Böyle olunca daima sağ melaiket yazıyor sevapları, sol melaiket boş kalıyor. Ne mutlu o kişilere bu şekilde meleklerine, sağ meleklerine böyle daima sevapları yazmak, müstahak etmek, sol meleği de daima boş bırakmak. Ne mutlu o kişilere. Elhamdülillah İslam dinin üzerine bir de Allahu Zülcelal bize bu son ahir zamanda tövbe nasip etmesi. Bu sadatlarla beraber olmayı nasip etmesi Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun. Çünkü günahlardan pişman olmak nuru daima Allahu Zülcelal onların günahlarını sevaba çeviriyor çünkü. Sevapların nuru da daima o kalbin üzerindeki olan pası, zulmeti günahdan dolayı o sevapların nuru onu siliyorlar. Nasıl güneş doğduğu zaman karanlık bitiyor, o şekilde de pişmanlık duyduğumuz zaman, çünkü Peygamber diyor, tövbe pişmanlıktır. Sadece böyle dille ya Rabbi ben pişmanım değil. Şimdi bak dikkat ederseniz hepiniz memlekette daha ben pişmanım demeden önce kalbinize bir pişmanlık duygusu Allah verdi.
Günahdan dolayı ben pişmanım ya Rabbi bu hatalarımdan, o duyguyu Allah size verdiği için buraya geldiniz. Onun için Peygamber Aleyhisselam diyor hadis-i şerifinde, tövbe, pişmanlık kalplendir. Kalple pişman olduğu zaman Allahu Zülcelal onun tövbesini kabul ediyor. Bizim delilimiz de burada ve huvellezî yakbelu tevbete an ibadihi ve ya'fu anis seyyiat. Allah diyor bunu. Allah öyledir, tövbeyi kabul eder, kullarından tövbeyi kabul eder ve günahları affeder buyuruyor Allah. Hep böyle bilmemiz lazımdır. Allah insanın malikidir, sahibidir. Sen de o Allah sana verdiği olan gözler, eller, kalp, bu adaların çobanısın. Onların çobanısın. Eğer sen bu adalara sahip çıkarsan, Allahu Zülcelal de seni muhafaza edecek ve senden razı olacak. Ve illa eğer böyle sahip çıkmasan bu adalara, Allah sana gadebe gelecek ve nasıl çoban keçilerine sahip çıkmadığı zaman kurt onları mahvedecek, telef edecek. O şekilde de sen bu adalarına sahip çıkmadığın zaman hepsi günah işleyecekler, cehennem ateşine müstahak olacaklar. Bizim adalarımız ya cennet kapısıdırlar veyahut da ateş kapısıdırlar. Sen onları sevaplarda kullandığı zaman sen cennet kapısını açıyorsun önüne. Sen günahlardan kullandığın zaman cehennem ateşini, cehennem kapısını açıyorsun. Bu böyledir. Bakmayın böyle insan günah yaparken onun hoşuna gidiyor, sanki onun düğünüdür. Hiç düşünmüyor, böyledir, böyledir.
Bir insan namaz kıldığı zaman bahusus bugünden sonra bahardır, geceler kısa oluyor, sabah uykusu insanın hoşuna gidiyor, tatlı oluyor ona. Eğer o tatlılığı Allah'ın rızası için bir tarafa atarsa, sabah namazını böyle güzelce devamlı kılarsa, o ne yapıyor? Cennet kapısını açıyor. Cennet kapısını açıyor önüne, o kapıdan cennete girecektir. Eğer keyf-i sefaya bakarsa, namaz kılmasa, onun önüne ne günah gelirse yaparsa, onun hoşuna gider ama o cehennem kapısını açıyor kendi önüne, cehenneme girecek. Eğer tövbe etmezse, Allah onu affetmezse, cehennem ateşine girecek ve cehennem kapısını açmış oluyor kendi önüne. Böyledir. Bizim a'dalarımız ya cennet kapısıdır ya da ateş kapısıdır. Sevap yaparsan cennet kapısı oluyor. Günah da yaparsan nauzubillah cehennem kapısını önünde açmış oluyorsun. Bahusus niyet, daima mümin olarak hayır niyetleri kalbimizde bulunduralım. Niyet öyle bir ameldir, ne şeytan his ediyor bozacak, ne meleketler onlara hissediyorlar. Ta zahiri olarak amel yapıncaya kadar sadece Allah biliyor azze ve celle. O hayır niyeti, o sevap niyetleri daima Allah biliyor azze ve celle. Yaptıktan sonra melekler görüyorlar, onlar da yazıyorlar. O zaman demek ki kim kendi nefsinin üzerinde hayır, hasenat bir niyeti kalbinin önüne koyarsa, açarsa Allahu Zülcelal de ona tevfik kapısını açıyor. Yani böyle niyet ederse, Ya Rabbi ben senin rızasını kazanmak istiyorum Ya Rabbi. Bana amel-i salih nasip et Ya Rabbi. Ben amel-i salih yapmak için niyetliyim Ya Rabbi. Böyle niyet ettiğin zaman Allah-u Zülcelal'le tevfik kapıları hepsini sana açar.
Çünkü Allah Azze ve Celle kendi kulunun iyiliğini daima istiyor. Ama kul haşa bir hayvan gibi kapı açık kaldığı zaman ahırın kapısı oradan çıkıp çöle giderse, kurt onu yerse o hayvanın şeysidir. Onun için bizden geldiği kadar Rabbimizden ayrılmayalım. Onun emir ve nehilerinden ayrılmayalım. Daima onlarla uğraşalım. Daima onları niyet edelim. Ya Rabbi, benim niyetim günahlardan uzak olma, sevapları, hayırları daim yapma niyetindeyim Ya Rabbi. Böyle niyet edersen Allah-u Zülcelal de tevfik kapıları senin önüne açacaktır. Neuzubillah, tam onun tersi, kim de daima günah niyetini kalbinin içinde taşırsa o da daima Allah-u Zülcelal yetmiş kötü kapıyı onun önünde açmış olur. Neuzubillah. Haberi de olmuyor. Nasıl oldu bilmiyor. Bakıyor ki kumar niyeti onun kalbine koyuyor, kumar oynuyor, bakıyor kötü arkadaşlarla oluyor, bakıyor her şey oluyor. Çünkü niye? O istedi. O kötü niyet kalbine koydu. Böyle olduğu için Allah daima kalplere muttali olduğu için, o istediği için Allah da ona veriyor. Daima bizden geldiği kadar Ya Rabbi ve hem dua edelim hem de kalbimizde daima hayır yapmayı kalbimizde bulunduralım bizden geldiği kadar. Çünkü nezargahı, Allah'ın nezargahı kalptir. Allah'ın nezargahı kalp olduğu için daima hayır niyeti bulunduralım kalbimizin içinde. Allah o niyete razıdır, o kuluna sahip çıkacaktır inşallah. Bazı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız diyorlar, verdimden kesildim, ibadet tatlığı benden yok oldu, şöyle böyle bir şeyler diyorlar. Bak burada bir fakir böyle kapılarda dilenci gibi geziyordu. Bana yardımcı olun, bir sermayem vardı, kaybettim. Dolaşıyor. Hiçbir şey de almıyor kimseden. Kapı kapı dolaşıyor ama böyle diyor. Sermayemi kaybettim, bana yardımcı olun.
Birisi ona diyor ki, ya sen bir şey, kimseden bir şey de almıyorsun. Hep kapılarda böyle dolaşıp sermayemi kaybettin, bana yardımcı olun. Sen sermaye neydi kaybettin? Ya benim bir kalbim vardı, Allah'ın muhabbetiyle doluydu. Hep onunla ibadet yapıyordum, taat yapıyordum. Onu kaybetmişim işte. Bana dua edin, gene o kalbi Allah bana versin. İşte onun sermayesi oydu. Allah'ı arayan şahıs böyle düşünmesi lazım. Allah verecek gene ona. Çünkü Allah'ı arıyor, Allah da onun kalbine müttelidir. Ne yaptığını biliyor, görüyor Allah-u Zülcelal. Gene o kalbi ona verecek. Arıyor çünkü. İstiyor Allah'tan. O mümin kardeşlerin kapılarına da gidiyor, bana dua edin yani diyor. İşte o mümin kardeşlerimiz öyle manevi olarak onlar da öyle düşünsünler, öyle Allah'tan istesinler, Allah gene verecek onlara inşallah. Evet denilmiştir, kim dese ki ben akıl sahibiyim ve onun himmeti, kastı ahiret olmadığı zaman yalancıdır diyor. Ne kadar doğru. Çünkü Peygamber Aleyhisselam diyor, El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı odur, nefsiyle hesap görecek, ölümden sonraki hayatı için amel-i salih yapacak. Akıllı odur diyor Peygamber Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam da o ma yentiku anil hava. Kendi tarafından konuşmuyor, Allah tarafından konuşuyor. İşte bu da diyor ki, kim dese ben akıllıyım, onun niyeti, onun kastı, onun himmeti de ahiret olmasa yalancıdır. Ne kadar doğru. Tam Peygamber Aleyhisselam'ın dediği ve bu birine uygun oluyor. Onun için bizden geldiği kadar hepimiz Allah Allah bize iman vermiş. Ahiret şuuru bizden olması lazım. Ashab-ı kiramlar sanki ahireti görüyorlar gibi. Görüyorlar gibi düşünüyorlardı.
Haris bin Malik isminde bir ashab-ı kiram Peygamber Aleyhisselam bir gün ona diyor ki, ya Haris nasılsın, iyisiniz? Ena müminin hakka ya Resulullah. Ben hak bir müminim ya Resulullah. O zaman ispat et ya Haris. Ya Resulullah, sanki kıyametteki mümin kardeşlerimizi cennette birbirine ziyaret ediyorlar gibi görüyorum. Cehennemdeki kafir ve fasık ve münafıkları dağlar gibi ateşin alevinin içinde böyle dolaşıyorlar gibi görüyorum. Bak, ahirete öyle bakıyorlarmış. Sırat köprüsünün üzerinde geçmek, mizan, bunlar hepsini sanki görüyorlar gibi bir haldeydiler. Ena müminin hakka, ben hak bir müminim ya Resulullah demiş. Ondan sonra ispat et, bu cevabı vermiş ona. Peygamber Aleyhisselam demiş, kim kalbini murevver yapmak isterse Haris bin Malik'e baksınlar. Hak bir mümindir hakikaten. Onun için insan ahiretin manzarasını göz önüne getirirse onun için çok amel-i salih yapacak. Ama daima bizim gözümüzün üzerinde bu dünya manzarası vardır. Ahiretten gafıl kalıyoruz. O şekilde kaybetmiş oluyoruz kendimizi. Yani mümin olarak üzerimizde lazımdır, kendi halimize düşünmek lazımdır. Kıyamet gününde ölümden sonra mizan, o terazi bizi utandıracak şekilde bırakmasın. Evet. Çünkü o çok büyük bir olaydır. Adem'den aleyhissalatü vesselam daha dünya kopuncaya kadar bu insanlar hepsi bir arada olacaklar. Bak, şimdi yaşadığımız olan bu hayatta insanlar bir araya gelirse ne olacak? Nasıl bir izdiham olacak? Ya Adem'den aleyhissalatü vesselam daha dünyada kopuncaya kadar bu aradaki olan insanlar, cinler, melekler hepsi bir arada olacaklar. Ondan sonra bir kişiye çağrılacak. Filan kişi filanın oğlu gelsin mizanın önüne.
Ondan sonra bir meleket onun günahlarını okursa, bir çocuktan da haya ediyordu, bir çocuk da onun günahını bilmesin diye gizli yapıyordu. O peygamberler, melekler, tanış arkadaşların, yabancı olan herkesin önüne bu şekilde senin kitap defterin okunursa ne olacak? Yani azap olarak diyor cehenneme girmese de yeter ona diyor. O kadar böyle insanı utandırıcı bir haldir. Allahu Zülcelal hepimize merhametiyle muamele etsin, günahlarımızı tövbe nasuhla bize nasip etsin, günahlarımızı silsin inşallah. Kimseye göstermesin. Çünkü diyor tövbe, melekler yazıyor yani bizim günahlarımızı. Diyor eğer tövbe ederse Allah onlara da unutturur diyor. O melekler de bilmez o günah neydi. O derecede Allah bütün insanın günahını herkese unutuyor sake, sadece Allah biliyor arkadaşlar. Tövbe öyledir işte. Öyle bir nimettir. Bizim Rabbimiz azim olan Rabbimiz bu merhamet kapısı tövbeyi bize nasip etmiş. Bize lazımdır ki biz de ondan istifade edelim. Her mümin, her mümin bu merhamet kapısından istifade etmesi lazımdır. Allah'a iman edenler, kıyamet gününde iman edenler, mümin olarak bu merhamet kapısına istifade etmeleri lazımdır yani. Çünkü o günahlar seni cehennem ateşine müstahak ediyor. Cehennem ateşine seni koyuyor. Tövbe edersen, Allah onları affederse kurtarmış oluyorsun o azaptan. İşte günah cehennem ateşine insanı müstahak ediyor. Tövbe de onu ondan kurtarmış oluyor. E, mümin olarak ben Allah'a iman ediyorum, ben ahiret gününe iman ediyorum, cennete iman ediyorum, cehenneme iman ediyorum. Bu tövbe kapısından istifade etmemek ne kadar akılsızlık olduğunu hepimize malumdur. Onun için ben diyorum bazı mümin kardeşlerimiz din yabancı olmuş aramızda. Anlatalım onlara.
Ya bu kapıdan istifade edin. Bu kapı elimize geçmez. Kıyamet gününde pişman olacağız ama iş işten geçer. Onlara öyle anlatın. Onlar da bu kapıdan istifade etsinler inşallah. Bu merhamet kapısı, tövbe kapısı Allah-u Zülcelal'in çok büyük bir nimetidir. Yani böyle bilelim inşallah Teala herhangi bir mümin mazeretle, pişmanlık ile bilip döndüğü zaman, kalbine pişmanlık girdiği zaman Allahu Zülcelal mutlaka o kişinin affetmesi için bir kapıyı açmıştır Allah. Böyle bilelim. Eğer Allah o mazereti, o pişmanlığı onun kalbine koymuş ise demek ki mağfiret de ona nasip etmiştir inşallah. Böyle bilelim. Onun için anlatalım mümin kardeşlerimize de o pişmanlık duygusu onların kalbine girmek için sebep olalım onlara. Yani bunu bilelim, meşgul olalım Allahu Zülcelal'ın rızasıyla, o zaman Münker ve Nekir'den korkma. Sen Allah'a razı ettiğin zaman onlardan korkma. Azrail'den korkma. Ama onların amirine kork. Allah'tan kork yani. Çünkü Azrail, Münker ve Nekir memurdurlar. Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor: La ya'sûnallâhe mâ emerhum ve ya'melûne mâ yumerûn. Onlar Allah onlara emrettiği şeyden asi gelmiyorlar, yerine getiriyorlar. Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerinden bir zerre kadar ayrılmıyorlar. Sen Allah'a razı ettiğin zaman onun haddidir bir şeyle yapabilecek. Sana zarar verebilir mi? Ne diyecek ona? Bu kulüme ikram et. Bitti. Bu kulüme ikram et dediği zaman Ezrail de sana ikramda bulunacak, Münker ve Nekir de ikramda bulunacak. Bak ateş ateş. İbrahim Peygamber Aleyhisselam onu ateşe attığı zaman Nemrut Allah-u Zülcelal ateşe ne dedi? Kunu berden ve selamen ala İbrahim'e. Ya ateş, Allah Azze ve Celle emretti, İbrahim üzerinde selametli ol, onu yakma. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam diyor sanki bir bahçenin içinde. İşte Allah'ı razı edelim bizden geldiği kadar. Allahu Zülcelal'ı razı ettiğimiz zaman hiçbir şeyden korkmayalım. Ne kabirden, ne haşirden, ne sırat köprüsünden, ne münker nekirden, ne Azrail'den, hiç kimseden korkmayalım. Onların amirinden korkalım. Allah Azze ve Celle. Ondan korktuğumuz zaman, onu razı ettiğimiz zaman her şey bizim olacaktır. Ne mutlu o kimselere Allahu Zülcelal'ı razı etmek ve daima Allah onu hayırlarda kullanmak ve Allahu Zülcelal onu bütün muhalif olan şeylerden, kötü olan şeylerden muhafaza etmek ne mutlu o kimselere. Allah o hali hepimize nasip etsin, bizi kendi nefsimize teslim etmesin, o nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.